Yazar Ergün Diler'in 26 Eylül 2023 tarihli Takvim Gazetesi köşe yazısı. Büyük Masa. Dünyanın tepesinde esen fırtınanın şiddetine göre hedef ülkeler talep edildiği ölçüde etkilenir. Her ülkede işinde gücünde olan insanlar yerel siyasette ilgilenir, doğaldır, anlaşılır. Ancak asıl bakılması gereken yüksek rakımlı masalardır. Tepedeki kavga dünyanın gideceği yönü ekonomik olarak da, siyasi olarak da, askeri olarak da gösterir. Oradaki ritmi bir şekilde kavradığınızda artık olacak hiçbir şey sürpriz tanımı içine girmez. Açalım. Çin'in İpek Yolu projesine ABD'nin Rusya'nın Ukrayna işgalini bahane ederek Avrupa'yı yanına alarak baharat yoluyla cevap verecek olması yeni dengenin kalbiydi. Geçtiğimiz haftada yazdım. Bu mücadeleyi simge isimler üzerinden görmek mümkündü. Önce oraya bakalım. Sonra tepeye tırmanalım. Trump ABD Başkanı olur olmaz yaptığı eylemlerden biri Paris İklim Anlaşması'ndan çekilmekti. Seçim öncesi verdiği sözü yerine getiriyordu. Bu kararın arkasından Trump'ın gizli danışmanı olarak görev yapan SpaceX ve Tesla Yönetim Kurulu Başkanı Elon Musk ve Disney Yönetim Kurulu Başkanı Bob Iger bu görevlerinden istifa ettiklerini açıkladılar. Musk Twitter'dan "İklim değişikliği gerçektir. Paris'ten ayrılmak ne dünya ne de Amerika'nın yararınadır" dedi. Iger ise gezegenimizi korumak ve ekonomik büyümeyi ilerletmek geleceğimiz için kritik önemlidir. Birinin olması diğerinin olamayacağı anlamına gelmez sözleriyle yollarını ayırdı. ABD garip bir şekilde anlaşmaya imza atmayan Nijerya ve Suriye ile aynı kampa düşüyordu. Apple CEO'su Tim Cook'un da dahil olduğu Silikon Vadisi'nin önde gelen isimleri Beyaz Saray'la temas kurarak iklim değişikliği konusunu ne kadar ciddi gördüklerini ilk elden başkana iletiyorlardı. Emmanuel Macron ve Angela Merkel başta olmak üzere pek çok Avrupalı lider ABD'nin Paris Anlaşması'nda kalması için Trump'ı ikna etmeye çalışıyordu. Trump'ın kızı Ivanka bile patronlara ne olur ikna edin diye yalvarıyordu. Olmuyordu. Trump'ı etkileyen 3 isim vardı. Baş stratejisti Stephen K. Bannon, Çevre Koruma Dairesi Başkanı Scott Pruitt ve Beyaz Saray Hukuk Danışmanı Don McGahn. Stephen Bannon, Pruitt ve diğer destekçilerle birlikte ABD'nin anlaşmada kalması halinde bunun ülke ekonomisine getireceği zararları gösteren rakamlar ve belgelerle dolu dosyaları Trump'a verdi. Bannon görüşmede Paris Anlaşması'nın globalizmin bir ürünü olduğunu söyledi. Uzak durun dedi. Devam. Kral Charles'ın Davos ruhuna ne kadar uygun olduğu ortadaydı. Sır değildi. Baharat yoluyla Hindistan'ın başrol alacağı da. Buna rağmen İngiliz Başbakan garip bir tutum içine girdi ve karbondaki net sıfır hedeflerini geri çektiğini duyurdu. Başbakan Rishi Sunak 2030'da uygulamaya koyacağı benzinli ve dizel araç yasağını 2035'e kadar erteleyeceğini açıklayınca eleştirilerin hedefi oldu.
Kendi partisi dahil üstüne gitmeyen kimse yoktu. Kral Charles'la da ayrı düşen Sunak'a ilk büyük destek Trump'tan geliyordu. Trump sosyal medyadan paylaştığı mesajında Sunak'ın akıllı olduğunu, elinde hiçbir delil olmayan sahte iklim velvelecileri uğruna ülkesini yok edip iflasa sürüklemeyeceğini hep biliyordum diye yazdı ve ekledi. Bu dümeni çok geç olmadan fark ettiği için Başbakan Sunak'ı tebrik ederim. İklim değişikliği meselesi ardından büyük sıfırlama diye konuşulan ancak içeriğini kimsenin bilmediği hamleyi getirecekti. Klaus Schwab'ın arkasında durduğu ve kesinlikle olmalı diye bastırdığı büyük sıfırlama Davos ruhunun nihai amacıydı. Kapitalizmi kuranlar şimdi şikayet ediyor, maç oynanırken kural değiştiriyordu. Kabaca durum böyleydi. Peki Trump'ı ve arkasındaki desteği bir kenara koyarsak karşıda kim vardı diye bakılması gerekiyordu. Davos'un mütevelli heyeti önemliydi. Çok güçlü isimler işin merkezindeydi. Klaus Schwab'ın yardımcısı Peter Brabeck Letmathe'ti. Reliance Industries'in patronu Mukesh Ambani, AXA'yı yöneten Thomas Buberl, BlackRock CEO'su Lawrence de Fink, Bain Company'den Orit Gadiesh, IMF Başkanı Kristalina Georgieva, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, African Rainbow Minerals'in Başkanı Patrice Motsepe, Ürdün Kraliçesi Rania, Massachusetts Institute of Technology Başkanı Rafael Reif, Carlyle kurucusu David Rubenstein, Nestle şefi Mark Schneider'in yanı sıra Jim Hagman Snap, Julie Sweet, Feike Sijbesma, Heizo Takenaka, Zunming gibi küresel çapta önem arz eden pek çok figür bulunmaktaydı. Ve daha neler neler, ne şirketler ne patronlar vardı. Çin'in tahmin edilenden fazla büyümesi, tehdit haline gelmesi, ABD'nin geleceğinde risk görülmesi gibi belli başlı nedenlere bağlı olarak yeni format kaçınılmaz hale geldi. Değişimler içinde, yıkımlar içinde, yeni bir sayfa içinde savaş şarttı. O da bulunmuştu. Kremlin sahnedeydi. Covid-19'da başlayan, tedarik zincirlerinin kopmasıyla devam eden fırtına Rusya'nın işgaliyle tavan yapıyordu ve zaman büyük sıfırlama için akıyordu. Öncesinde iklim değişikliği için gerekli noktaya kadar gidilmesi şarttı. Küresel yolculuk böyle yaşanacaktı. Davos ruhu kazandığı zaman her şey sıfırlanacak, yepyeni bir dünya kurulacak, oyun sıfırdan başlayacaktı. Günün sonunda yapılacak olan tüm eylemler paranın yeni formatta tek elden yönetilmesi içindi. Bretton Woods, IMF ya da ABD'nin gücü başka bir elbiseyle sahne alacaktı. Son karede bizi bekleyen buydu. Bu finaldi. Ancak daha araya bile gelmemiştik. Trump'ın arkasındaki güç ya da aynı çizgideki ekol dirense de göründüğü kadarıyla küresel planları yoktu. Karşı tarafsa büyük sıfırlamayı, büyük değişimi sahneye itiyordu. Bunları anlayabilecek tek lider içeride Erdoğan'dı.
Muhalefetin hali ortadaydı. Aslında çok daha uyanık olunması gereken bir döneme girilmişti. Küresel çapta büyük masa kurulurken muhalefet elleriyle kurduğu masayı deviriyordu. Umut olmaktan, çare olmaktan, alternatif olmaktan ışık hızıyla uzaklaşıyorlardı. Kusura bakmasınlar, anlamayana yer yoktu. Anlama ihtimalleri de yoktu. Durum da bu.